Beze yapıyoruz şu an. Dinlensin ki ekmeğimiz açılsın diye. Önce unumuzu eliyoruz. Akşamdan eve getiriyoruz. Çünkü un soğuk olduğu için şey oluyor. Geç mayalanıyor. Sabahleyin kalkıyoruz. İlk önce hamurumuzu yoğuruyoruz. Bir iki saate zaten görüyorsunuz. Leğen büyük olduğu için ancak 2-3 saatte mayalanıyor. Ondan mayalandıktan sonra tandırımızı yakıyoruz. Tandırımız soğuduktan sonra bezeler yapıyoruz. Ondan sonra ekmeğimizi açıp tandıra vuruyoruz. Her işin bir püf noktası vardır. Mesela tandır çok sıcakken vurmaması lazım. Çünkü ekmek yanabilir. O ekmek yenilmez yani, hamur gibi olur. O yüzden tandırın biraz daha soğuk olması gerekiyor. Yani ekmek güzel pişsin diye. Kaynanamdan öğrendim. Kaynanam hastaydı. Astım bronşiti vardı. Ekmek yaparken ben de yanına geliyordum. Hani zaten doktor yasaklamıştı. Ama ben bilmediğim için yanına gelip öğreniyordum. Başlamak lazım çünkü yapamıyordu. Yaşlıydı, hastaydı. Ondan sonra ekmeği öğrendim. Ve şu an ben ekmeği vuruyorum artık. Ağaçla, tezekle yakıyoruz. Yani koyun tezeğiyle yakıyoruz. İki çuval yeterli oluyor tandırı yakmak için. Yani böyle. Güzel yapıyordu.